KARADENİZ'İN HABERİ sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün Zonguldak Alaplı ilçesinde bulunan Semercioğlu Köfte Salonu'ndayız. Birazdan işletme ustası olan Metin Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Metin Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Metin Aygül, Semercioğlu çalışanıyım. 20 seneden beri bu meslekteyim. 15 seneden beri de Semercioğlu Köfte Salonu'nda hizmet vermekteyim. Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizlere teşekkür ediyoruz Metin Bey, bizleri burada konuk ettiğiniz için. Hizmetlerinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Hizmetlerimiz et mangal üzerine. Günlük taze et, köfte, tavuk ürünleri olmak üzere dışarıdan istediğiniz şekilde kendinize getirmek üzere bu tür mamulleri pişirip paket ve burada yemek servisiyle ücretli olarak burada talebinize göre de istediğiniz gram veya kilo olarak da burada hizmet verebiliyoruz.
Pandemi sürecinde aldığınız önlemler nelerdir?
Pandemi süreci sağlık ekiplerimizle beraber koordineli bir şekilde çalıştık. Bu süreci de güzel atlattığımıza inanıyorum. Bu şekilde onlarla beraber koordineli, dediğim gibi koordineli bir şekilde güzelce önlemimizi aldık. Yani gayet de bizim için sağlıklı geçti o şeyde. Gerçekten zorlanmamıza rağmen ama o süreci güzel atlattık diye düşünüyorum.
Evet, zaten sizler hala önlemlerinizi almış bir durumdasınız. Masalar mesafelere uygun bir alanda ve oturum alanlarında düzenlenmiş.
Yani sürekli dediğim gibi arkadaşlarla koordineli çalıştık. O süreci yani dediğim gibi güzel atlattık. Yani inşallah Allah tekrar öyle bir bela nasip etmesin.
Buradan peki son olarak hem izleyicilerimize hem de buraya gelen müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Buyursunlar, gelsinler, elimizden geldiğince yani onlara hizmet etmeyi severiz, isteriz. Yani gönlünce yapmaya çalıştığımıza inanıyoruz. Ne bileyim, bu konuda iyi olduğumuzu da düşünüyoruz. Yani
Çalışmalarınıza sizler devam edeceksiniz sanırım.
Tabii ki. Tabii ki istedikleri zaman, istediği saatte serviste dahi olmak üzere elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz Metin Usta, bizleri burada ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Metin Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.